Canlı olarak ekranlarınıza getirmeye çalışacağız. Şimdi bir taraftan kameraman Cüneyt Ali Horazal sizlere görüntüler aktarsın. Bakın denizaltının önünde Yunusları görüyorsunuz. Harika bir görüntü. Yunusların dansı eşliğinde şu anda Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü geçmek üzereyiz. Tabii bir taraftan da yine karadan da bu geçiş anını sizlere aktarmaya çalışacağız. Dün gece saat 1 sularında TCG Preveze 44 mürettebatıyla bağlı bulunduğu Gölcük Donanma Üssü'nden ayrıldı. Yeni görev yeri Zonguldak Ereğli'ye doğru yola çıktı ve sabah saat 7 sularında da İstanbul'a gelindi. İstanbul Boğazı'na giriş yapıldı ve şu anda da İstanbul Boğazı geçiliyor. Bu geçiş yaklaşık 2 saat sürecek. Yani bunun 1,5 saatinden fazla bir süresi geride kaldı. Yani 20 dakika sonra Preveze Karadeniz sularına açılacak ve oradan da yeni görev yeri Ereğli'ye ulaşacak. Şunu belirtelim. Dün geceden bu yana biz 44 mürettebatla birlikte bu denizaltının içindeydik ve onların ne kadar zor şartlarda kutsal bir görev icra ettiklerini de gözlemlemiş olduk bu vesileyle. Gölcük'ten ayrıldıktan sonra kısa süreliğine derinlere daldı Preveze ve o sırada da oruç tutan mürettebat 100 metre derinlikte sahur yaptılar hep birlikte ve ardından da dediğimiz gibi İstanbul Boğazı'na gelindi. Şu anda da Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü geçiyoruz.
Evet Osman,
İşte Cüneyt Ali Horazal da sizlere gösterebiliyorsa.
hem karadan hem de senin bulunduğun açıdan bu geçişe biz de şahit oluyoruz. Az önce sen de söyledin, birlikte sahur yaptın ve geceyi denizaltıda geçirdiniz. Nasıl bir deneyimdi? Bize dün akşamdan ve dün geceden notlarını paylaşır mısın?
Burcu, şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Konfor kelimesinin anlamını yitirdiği bir yer denizaltılar. Çünkü 44 mürettebat var içeride ve 44 mürettebat yaklaşık 100 metrekare bir alanı kullanmak zorunda. Ortak yaşam alanları neredeyse 100 metrekare. Koridorlar dar, odalar küçük, yatakhaneler çok dar. Hatta öyle ki 6 metrekarelik alanlarda yaklaşık 8 kişi birlikte yatıyor ve sıcak yatak uygulaması var. Nasıl bir şey onu anlatalım. Alan darlığından 44 mürettebat var ama onlara ait 22 yatak var. Yani bir kişiye, iki kişiye bir yatak düşüyor. Onlar da mürettebatta 6 saatte bir değişim yapıyorlar ve buna da sıcak yatak uygulaması deniyor. Yine küçük alanlarda, yani yaklaşık 10 metrekarelik salonlarda tüm mürettebat yemeğini yiyor. Vaktini o alanlarda geçiriyorlar. Toplantılar o alanlarda yapılıyor. Yani gerçekten de zor şartlarda bu yolculuk gerçekleşiyor. 100 metre derinde, az önce de söyledim, Gece saatleri sahur vakti geldiğinde oruç tutan mürettebat yine torpido odasında, salonunda bir araya geldi. 12 metrekarelik bir alandı ve orada hep birlikte sahur yapıldı. Denizin 100 metre dibinde, 100 metre derinlikte ve dediğimiz gibi de sabah saatlerinde bu zorlu yolculuk İstanbul Boğazı'nda devam ediyor. Şimdi dilerseniz biraz da bu denizaltıdan bahsedelim. 44 mürettebatı var dedik. Preveze, TCG Preveze denizaltısı Türk donanmasının 12 denizaltısından biri bu. 62 metre uzunluğunda ve 6 metre çapında ve son derece imha edici silahlara sahip 8 torpido kovanı var ve uzun menzilli güdümlü mermilere sahip ve donanmanın en önemli vurucu güçlerinden biri. Şu anda da Karadeniz Uyumu Harekatı çerçevesinde görev değişimine gidiyor Zonguldak'ın Ereğli Limanı'na. Evet, şu anda Cüneyt Ali Horazal bir taraftan sizlere İstanbul Boğazı'nın eşsiz görüntüsünü aktarıyor. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü az önce geçtik ve Garipçe Kalesi tarafından da yine karadan ekranlarınıza bu denizaltının geçişini getiriyoruz. Bu görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Yaklaşık 20 dakika sonra da işte Karadeniz'de gözüktü. Yaklaşık 20 dakika sonra da Preveze artık Karadeniz sularına açılacak. Ardından da tekrar derinlere dalacak. Sessiz ve derinden bir yolculuğa başlayacak ve bu yolculuk cumartesi saat öğlen 1'e kadar da devam edecek ve Karadeniz Uyum Harekatı çerçevesinde bir diğer denizaltıdan görevi teslim alacak. Gerçekten de kutsal bir görevi gerçekleştiriyor denizaltıcılar. Burada 44 mürettebat, 3 denizde, Karadeniz'de, Ege'de, Akdeniz'de hem de tüm dünya sularında Türk bayrağını onlar dalgalandırıyor. Kutsal görevleriyle birlikte ve dediğimiz gibi de dün akşam bağlı bulundukları Gölcük donanma üssünden yeni görevleri için ayrıldılar. Yaklaşık 8 saatlik yolculuğun ardından da İstanbul Boğazı'na ulaşıldı. Şu anda da dediğimiz gibi İstanbul Boğazı geçiliyor. Yaklaşık 15 dakikalık bir süre kaldı. Koordineli bir şekilde ilerliyor denizaltı. 15 dakika sonra da Karadeniz'in sularına açılacak TCG Preveze 44 mürettebatıyla Zonguldak'ın Ereğli Limanı'na ulaşacak.
Evet, Osman Terkan da aktardı. Gölcük'ten Karadeniz'e açılan Preveze gemisinde dün hem sahur yaptı hem akşamı orada geçirdiler ve izlenimlerini paylaştı Osman Terkan. Biz de hem gemiden hem de karadan görüntülerle bu geçişi sizlerle paylaştık. Güne başlarken